Muhalefet ve yeni siyaset üretme zorluğu. Muhalif çevreler iktidarın oy kaybı içerisinde olduğunu söylemekten mutluluk duyuyorlar. Son haftalardaki kimi anket şirketlerinin tartışmalı çalışmaları bir yana, bazı internet mecrası yöneticileri iki bin on üçten bu yana ısrarla Erdoğan bu defa gidiyor söylemini tekrarlamayı ve konuklarına tekrarlatmayı çok seviyorlar. Defalarca yanılsalar da yeni yeni argümanlarla bu emelin peşini bırakmıyorlar. Şimdilerde AK Parti'den ayrılanların kurduğu yeni partilerin genel başkanlarının ya da destekçilerinin Başkan Erdoğan'a getirdiği suçlamalar ile de bu söylemi zenginleştirmeye çalışıyorlar. Onları iktidarın parçası iken yapılanlarla ilgili günahlarınızı itiraf edin baskısı altında tutmaları işe yarıyor. Farklı tonlarda olsa da hem Gelecek Partisi hem de DEVA yetkilileri iki bin on üç ve iki bin on altı arasındaki politikalarda kendilerini aklayacak, Erdoğan'ı suçlayacak beyanlarda bulunuyorlar. Gelecek Partisi Genel Başkanı Davutoğlu'nun eleştirisi C H P ile eşitlenerek Türkiye'deki bütün sorunların sorumlusu bizzatihi Erdoğan'dır söylemine vardı. Bu Erdoğan karşıtlığının dip noktası aslında. Deva Partisi Genel Başkanı Babacan ise Davutoğlu'nun bu söylemini rövanşist bularak kendilerinin şahıslarla derdi olmadığını, hedeflerinin AK Parti ve Sayın Cumhurbaşkanı olmadığını söylüyor. Davutoğlu'nun fazla kişiselleşen eleştirilerinden farklı olarak konu bazlı ne o ne o değerlendirmelerine yöneliyor. Söz gelimi Babacan da yolsuzluk suçlaması yapıyor ancak bunu on yedi yirmi beş Aralık yargı darbe girişimini mini darbe girişimi diye nitelemenin peşine koşuyor. on yedi yirmi beş Aralık darbe girişimini güya eleştiriyor ancak bu girişimin yolsuzluk iddiasına sahipleniyor. Ve mini darbe dediği şeyin on beş Temmuz iki bin on altı FETÖ darbe girişiminin ayaklarından birisi olduğunu ve Erdoğan'ı devirmeyi hedeflediğini göz ardı etmemizi bekliyor. Bu da yeni model Erdoğan karşıtlığı. Adını anmadan ve hedef almadığını söyleyerek konular üzerinden suçlamak. Yani Babacan dolaylı ve sinsi bir Erdoğan karşıtlığını üretmenin peşinde. Muhalefet partilerinin Erdoğan karşıtlığına bağımlılığını anlıyorum. Çok partili siyasi hayatımızın en etkili lideri olan Erdoğan'ın yaptıklarıyla yüzleşmek herhangi bir siyasetçinin kaçınılmaz meydan okuması. Ancak muhalefetin kendisini iktidardan ayrıştırmada en etkili yolu suçlamak değildir. Olumlu siyaset üretmektir. Yani seçmene iktidarınkinden farklı politika önerileri sunabilmektir. Seçmen mevcut politikalara ve yürütücüsü aktörlere yapılan eleştirileri dinler, ancak nihai anlamda ülkeyi kimin daha iyi yönetebileceği kanaatine göre oy verir. on sekiz yıllık dönemde aldığı bütün eleştirilere rağmen AK Parti hala siyaset üretme konusunda sayıları giderek artan muhalefet partilerinden açık ara önde.
Öncelikle iki bin on üç ile iki bin on altı arasında gösterdiği dirençle tabanını konsolide eden AK Parti, on beş Temmuz sonrasında Cumhur İttifakı'nı kurarak kendine önemli bir siyasi zemin oluşturdu. Bu zemin sayesinde dış politika ve güvenlik politikaları da söylemleri de büyük bir ağırlıkla iktidar tarafından belirleniyor. Sadece ekonomi ve bazı güncel düzenlemeler bir tartışma alanı haline geliyor. Çoklu baro ve sosyal medya düzenlemesi gibi konularda sert eleştiri yapan muhalefet partileri, Ayasofya'nın açılması meselesinde açacaksanız açın ya da istismar etmeyin pozisyonundan ileri gidemiyorlar. Washington, Moskova, Paris ya da Atina'dan gelen eleştirileri tekrarlayamıyorlar. Bunun Erdoğan'a desteği tahkim edeceğini düşünüyorlar. Yine iktidarın Doğu Akdeniz, Libya, Suriye, Irak ve terörle mücadele politikalarına muhalefetin eleştirileri ya yok ya da çok cılız kalıyor. Uluslararası aktörlerle çıkan gerilimlerde ifade ettikleri daha uzlaşmacı olalım ya da ne işimiz var orada söylemleri kısa sürede etkisizleşiyor. Yerini sessizliğin getirdiği dolaylı bir onaya bırakıyor. Yerel seçimlerden sonra ve özellikle koronavirüsle mücadele döneminde takındığı siyasi tutumla Erdoğan, karşıtlıktan beslenen siyasetçilere istedikleri polemik malzemesini de vermiyor. Erdoğan karşıtlığına bağımlılık, muhalefetin siyaset üretebilme imkanını tüketen bir kara delik durumunda. Burhanettin Duran.